Merhaba arkadaşlar. Haftanın son işlem gününde halka arz hisselerine şöyle bir baktığımızda halen umutları yeşermiş bir şekilde duran bir Altınay savunma var. Tekrar tavana gitti. Güzel performans gösteriyor. Bu 3 halka arzımız dışında Özyaşar, Onur Yüksek Teknoloji dışında BIST 100 endeksimiz, borsamız ne yazık ki o kadar güzel performans gösteremedi bugün. 10.300, 10.400, 10.600 arasında gidip geldi. Vestel Beyaz Eşya tavana kadar ulaşmış. Gayet güzel. Şöyle bir halka arz hisselerimize baktığımızda şu Altınay. Altınay'da 2 milyon 300 bin lot tavanda alış emriyle kapatmış arkadaşlar. Gayet güzel, gayet iyi performans. Halen Altınay'da satmayıp hatta ufaktan ekleme yapanlar yorum yazıyordu bize. Siz yaptınız mı? Bunu da aslında topluluk bölümünde anket olarak sizlerle paylaşırız. Gayet güzel. Sektörü güzel. Uzun vade tutacağım diyen kişi sayısı çok arkadaşlar. Özyaşar Tel'de 16 milyon lot tavanda alış emriyle 3. işlem günü 3. tavanını yapıyor. %31'e ulaşmış el değiştirme oranı. Bugün yalan olmasın. Bir nebze olsun böyle bir acaba mı dedik. Olmadı. Ayakta durmayı başardı. Gayet güzel. Ve Onur Yüksek Teknoloji'de sabah açılışı tavan değildi. Bir ara bozdu. Tekrar tavana gitti. 3 milyon 66 bin lot tavanda alış emriyle kapatmış. %83'e ulaşmış el değiştirme oranı. 4. gününün 4. tavanını yapmış arkadaşlar. Gayet iyi, gayet güzel. Umuyoruz pazartesiden itibaren bu 3 şirketimizde tavan serileri devam eder. Umuyoruz gelecek haftadan itibaren Yiğit Akü, Horoz Lojistik, Altın Kılıç Gıda'da da aynı şekilde tavan serilerini sizlerle şöyle tavanda milyonlarca lotlarla düşük el değiştirme oranlarıyla buradan paylaşırız arkadaşlar. Hafta sonu biraz dinlenelim. SPK'dan dün akşam yeni halka arz onayı gelmedi ama geçen hafta biliyorsunuz Cuma günü akşam sürpriz yapmıştı. Yeni halka arzlar gelmişti. Bugün akşam da belli mi olur? Belki yeni bir halka arz onayı gelebilir arkadaşlar. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.